Merhabalar, ben Fadime Elif Sarıçoban. En son katıldığım Minik Yıldızlar Kickbox Türkiye Şampiyonası'nda 3. oldum. Ondan öncelikle 2022 Muay Thai Avrupa Şampiyonası'nda dereceler yaptım. 3.'ye girdim. 26 Ağustos 31 Ağustos arası 2022 Türkiye Şampiyonuyum Muay Thai. 29 Ekim'de profesyonel lige çıkmaya hak kazandım. Türkiye'mizi temsil ederek 48 kiloda ilk profesyonel şampiyonasına çıkacağım.
Merhabalar, ben Huriye Colpugil. 5,5 yıldır Savcı Fight Kulüp'te devam ediyorum. Wushu, kickbox ve Muay Thai sporlarıyla ilgileniyorum. 2022'de yapılan Türkiye Şampiyonası'nda üçüncülük kazandım. 2022'de yine Avrupa Şampiyonluğu'na gittik Muay Thai. Orada da üçüncülük kazandım. 29 Ekim'de yapılacak olan profesyonellik maça çıkacağım. Orada da inşallah Türkiye'mizi temsil etmek istiyorum.
Merhaba, ben Hiranur Balta. 5 yıldır bu sporu yapıyorum. 2022'de Türkiye Şampiyonası'na gittik. 57 kiloda dövüştüm. Üçüncülük aldım. 2022 yılında Manisa'da yapılan Ege Muay Thai Şampiyonası'nda 55 kiloda ikinci oldum.
Merhaba, ismim Ayşe Ceren Göç. Bir yıldır spor yapıyorum. 2022'de Manisa'da Ege Şampiyonası Muay Thai maçına katıldım. 54 kiloda birinci oldum. Daha sonrasında 2023'te Afyonkarahisar'da Muay Thai maçına katıldım. Yine Ege Şampiyonası'nda. Bu sefer 54 kiloda tekrar ikinci oldum. Ve Uşak'ta kickbox maçı oldu. Orada 56 kiloda ikinci oldum. Bundan sonra Türkiye maçlarına ve Avrupa maçlarına katılmayı düşünüyorum. Orada şampiyonluklar elde etmeyi düşünüyorum. Zaten bir yıldır bu sporun içindeyim. Elde edeceğim şampiyonluklarla. Uşak'ın adını duyurmak istiyorum.
İsmim Ebrar Nur Balta. 5 yıldır bu sporu yapıyorum. Daha önce Uşak'ta iller arası Ege Bölge Şampiyonası'na gittim Muay Thai'ya. Knockout'la aldım. Daha önceki 5 maçım da aynı şekilde altındı. Bundan sonra da böyle maçlara devam edeceğiz inşallah. Zamanla inşallah hepsinde başarı göstereceğiz.
İsmim Hasan Hüseyin Yıldırım. Bir senedir bu sporu yapıyorum. 5 defa maçlara katıldım Ege bölgesine. 5'ini de kazandım. Ege bölge şampiyonu oldum. Türkiye birincisi olmayı hedefliyorum.
Ben Ceyda Bakşi. Bir yıldır bu sporu yapıyorum Savcı Hoca ile beraber. 2020 karantina zamanında başlamıştım. İzmir'de iki Ege Bölge Şampiyonası'na gittim. Biri Wushu, biri Muay Thai. Muay Thai'da knockout aldım. Wushu'da da birinci oldum. Sonra birkaç problemden dolayı ara vermek zorunda kaldım. Şimdi tekrar başladım ve tekrar bırakmayı düşünmüyorum. En sonuna kadar gitmek, şampiyon olmak istiyorum. Savcı Hoca'nın güvenini de boşa çıkarmak istemiyorum, emeklerini.
Merhaba, ben Ahmet Haydari. Bir yıldır bu sporu yapıyorum. Savcı Fight Kulübü'nde. En son gittim turnuva Afyon Karahisar Ege Şampiyonluğu 51 kiloda şampiyon oldum. Bundan sonra 29 Ekim Profesyonel Lig şampiyonları var. Onlara katılacağım. İnşallah Devamı da Avrupa şampiyonu, dünya şampiyonu.
Merhabalar, ben Süreyya Şirzad. Bir yıldır spor yapıyorum. Savcı Fight Club'da. Savcı bizi çalıştırıyor. En son 2022'de okullar arası Wushu'ya katıldım. Kazandım, birinci oldum. Wushu yapıyorum. Kickbox, Muay Thai, kickbox, boks yapıyoruz. 20, 25 ve 26 Haziran'da Ege bölgesinde Uşak'ta birinci oldum. Bundan sonraki süreçte daha sıkı çalışıp şampiyon olmak istiyorum.
Merhaba, benim ismim Asya Arapzade. 2 yıldır yapıyorum. Muay Thai, kickbox, boks çok seviyorum. Balkan şampiyonu olmak, Türkiye şampiyonu olmak. Çok çalışıyorum.
İsmim Savcı Göktaş. Kars doğumluyum. Karslıyım. Spora Kars'ta başladım. 6 yaşında boksla başladım. Sinan Abigillerin altyapısıyız. Sinan Şamil Samgil'in. Orada başladıktan sonra spor hayatıma Uşak'a geldikten sonra Uşak'ta devam ettim. Biraz Uşak'ta yaptıktan sonra İzmir'e gittim. İzmir'e yerleştim ve İzmir'de spor hayatımı bir 10 sene orada devam ettim. Sürekli amatör olarak faal durumdayız. Devamlı turnuvalara gidip geliyoruz. Özellikle altyapıdan da devamlı kendim sporcularımı altyapıdan alıp yetiştiriyorum. Ege bölge maçlarıyla başlıyoruz genellikle. Sporcularımızı küçük yaşta sporla tanıştırıp kendimizi yetiştirdikten sonra her ay hemen hemen bir turnuvaya katılıyorum. Burası yaklaşık bir yıl oldu. Bir yıl burada aktifiz. Şimdi kulüp olarak bizim özellikle şampiyonların çoğu burada yok. Ama ben kısaca bir özet geçeyim. Özellikle Rusya'da Hatice Arslan Avrupa şampiyonu. Brezilya Rio'da dünya üçüncüsü. Ondan sonra Balkan şampiyonu Mürvet Özdemir. İşte Balkan ikincisi yanılmıyorsam Gizem Özgündüz. Balkan'da derecesi olan sporcularımız Sinem Server Güler, Esra Oruç. Şimdi en son biz yanılmıyorsam 2022 turnuvasına katıldık. Minikler Yıldızlar turnuvasına katıldık. Muay Thai Türkiye Şampiyonası. Orada şampiyonlarımızdan biri Fadime Eylül Sarıçoban, Hasan Hüseyin Yıldırım, Huriye Coplugil gibi sporcularımız orada şampiyon oldular. Muay Thai Avrupa Şampiyonası'na katıldık. Aynı bu süreçte 2022'nin uzantısı. Orada da Huriye Coplugil 3. oldu. Fadime Eylül Sarıçoban dereceye girdi. O da yanılmıyorsam 3. oldu. Şimdiki özellikle turnuvalarımızdan biri de biz Biraz lig olarak biraz daha çıtayı yükselterek profesyonel turnuvalara katılmayı düşünüyoruz ve katılıyoruz. Turnuvalar profesyonel yapmaya başladık. Oradan da şampiyon sporcularım var. Orada şimdilik aktif dövüşen sporcularım var. 29 Ekim işte orada turnuvaya katılacak Ahmet öğrencim profesyonel dövüşecek. Profesyonel kartlarımızı çıkardık. Şimdi Uşak'ın ismini profesyonel ligde tanıtmaya başlayacağız. Tabii ki bu profesyonel lig Uşak'la başlayacak. İlerleyerek yurt dışına doğru açılmayı düşünüyoruz ve hedefliyoruz.